Evet arkadaşlar merhaba. Ee, nihayet beklediğimiz kargo geldi. Bugün sizlere efsane bir ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi Nokia otuz üç on efsane telefon. Bir müşterimiz e, babasının kullandığını söyledi. Bizden rica etti. Kendisi ekranını, parçalarını bulamadığını söyledi. Rica etti. Normalde bu tür telefonların e, tamiratını, ekran değişimini yapmıyoruz. Kullanıcılarımız da istiyordu. Bunun üzerine biz de gönderin yapalım dedik. Orijinal parçasını da temin ettik. Orijinal çıkma parça temin ettik bunun için. Şu anda G S M iletişimde Nokia otuz üç on ekran değişimi yapılacak arkadaşlar. Şöyle telefonun kenarlarını gösterelim. Müşterimiz babasının bu telefondan başka bir telefon kullanamadığını, bu telefona alıştığını söyledi. Biz de kendisini kırmadık, gönderin yapalım dedik. Evet, şu anda arka kapağını söküyoruz. Bataryasını çıkartıyoruz. Ön kapağını çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekranın darbe aldığı yer, kırıldığı yer belli. Evet. Nokia otuz üç onun ekran değişimini yapacağız. Evet, şu anda ekranını çıkartacağız. Evet, Nokia otuz üç on kırık ekranı çıkarttık.
Evet, getirmiş olduğumuz ekranı takacağız. İnşallah sorun çıkmaz. Bu videoda abonelerimize hediyemizdir. Abonelerimiz istiyordu. Biz de ondan, onların isteği üzerine videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar, her zamanki konuşmamızı bozmayalım. Bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Bunun için de müşterimizden herhangi bir ücret talep etmedik. Hediye olarak takıyoruz müşterimize. Amcamız güle güle kullanır inşallah. Evet. Amcamızın kapağı da kırık. Ona kapak da sipariş ettik. Çünkü o kırık kapakla kullanamaz. Bir tane çıkma orijinal kapak da bulduk kendisine. Bu da bizim hediyemizdir. Bataryayı taktıktan sonra arka kapağı takıyoruz. Hadi bismillah. İnşallah bir sorun olmaz. Evet, şu anda açmaya çalışıyoruz. Evet. Açtı. Evet, gördüğünüz gibi G S M iletişimde Nokia otuz üç on ekran değişimi yapıldı. Menüsüne bakalım, tuşlarını bir kontrol edelim. Evet, G S M iletişimde Nokia otuz üç on ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. Bu ekran değişimi amcamıza hediyemizdir. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Videosu da abonelerimize hediyemizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.